Aslında önce bizimle çalışmanın size faydalarını anlatmaya çalıştık.
E-ticaretle ürün satanlar, bu kadar iş yükünden yorulmadınız mı? Pick and Pack Ship size depo kirası, eleman maliyeti, genel giderler, yazılım maliyeti gibi bir sürü yükten kurtarır.
Sizden gelen ürünleri öncelikle uygun raflara yerleştiriyoruz. İster kendi sitenize, isterse farklı pazar yerine nereye siparişiniz düşerse düşsün, çok yönlü entegrasyonumuzla gelen siparişiniz aynı anda bizim sitemize düşüyor. Gelen siparişlerinizi raflardan topluyoruz. Siparişlerinizi raflardan topladıktan sonra paketleme sahasına getiriyoruz. Arkadaşlarımız kargo barkodlarını çıkartarak uygun poşetlere koyarak gönderi için hazır hale getiriyorlar. Zaman zaman müşterinizden gelen şikayetleri biliyoruz. Kimi zaman ürün deforme diye, kimi zaman paketleme deforme diye, kimi zaman da eksik ürün diye. Bizim size karşı sorumluluğumuz, sizin müşterinize ve pazar yerine karşı sorumluluğunuzun bilincinde olarak bütün paketleme anını yüksek çözünürlüklü kameralarla kayıt altına alıyoruz. Size karşı bu kayıtları istenildiği zaman sunabiliyoruz.